Değerli arkadaşlar, İYİ Parti Yeşilyurt İlçe Başkanlığı'na atanan değerli arkadaşımız Serdar Yıldız ve yönetim kurulu üyeleri yeniden göreve başlamaları nedeniyle cemiyetimizi ziyaret ettikleri için kendilerine teşekkür ediyor ve bundan sonraki siyasi yaşamlarında da başarılar diliyoruz. Siyasi partiler demokrasinin vazgeçilmez önemli kurumlarından bir tanesidir. Ana muhalefette yer alan İYİ Parti de Malatya'da teşkilatlanma sürecini devam ettirmektedir. Bu nedenle de Yeşilyurt Teşkilatı'nı ve diğer teşkilatlarını yenileyen bu parti yöneticilerine teşekkür ediyor. Başarılar diliyoruz.
Bugün Çanakkale Savaşı'nın anma günlerinden şehitlerimizin, Çanakkale şehitlerimizin günü.
107.
Bize bu vatanı emanet eden, burada siyaset yapmamızı, yaşamamızı, ticaret yapmamızı vesile olan şehitlerimizi rahmet, minnetle anıyoruz. Cenab-ı Allah bu millete tekrar öyle bir mücadelenin içine düşürmesin. Devletimizi daim, milletimizi güçlü kılsın. Bunu öncelikle söylemek istiyorum. Bizler Yeşilyurt İlçe Başkanlığı olarak teşkilatlarımızı kurduk, yeni atandık. Biz bu atanmaları yaptıktan sonra siyasetten, siyasi kurum olarak medya kuruluşlarını ziyaret etmek istedik. Siyasetin, demokrasinin olmazsa olmazı medya, basın, basının bağımsız, özgür basın olması bizim için en önemli unsurlardan birisi. Biz bu programlar dahilinde Malatya'mızın en değerli siyasi basın kuruluşlarından olan cemiyetinizi ziyaret ettik. Tekrardan bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz sizlere. Ülkemiz zor günler geçiriyor. Gerek demokrasimiz zor günler geçiriyor. Gerek siyasi ortamımız, eğitim, sağlık, tarım, hayvancılık. Ülkemiz her anlamda zor günler geçiriyor. Bizler Genel Başkanımız Meral Akşener'in öncülüğünde iktidar olmak istiyoruz. Ülkenin bu kangren olmuş yaralarına çözüm üreten politikalar üretmek istiyoruz. Bunun için de göreve hazırız. Ülkeyi bu içinde bulunduğu çıkmazdan çıkarmak için gerek idareler olarak gerek kadro olarak hazırız. Ülkemizi 20 yıllık AK Parti iktidarının içine düşürmüş olduğu çıkmazdan kurtaracağız. Buna iktidar olacağımıza inanıyoruz. Bu seçim sistemini değiştiriyor, yok şunu yapıyor, yok daraltılmış bölge. Bunların hükümete çare olmayacağını buradan söylüyorum. Hükümete bu işlere uğraşacağına vatandaşın MR sırasını 6 aydan 2 güne düşürün. Ya da bir Tarım Bakanı çıkmış talihsiz bir açıklama yapıyor. Ülkemiz tarım Ülkesi Afrika'nın bakir bölgelerinde üretim yapacağını söylüyor. Ben buradan sizin aracınıza Tarım Bakanı'na sesleniyorum. Buradan Afrika'ya vereceğiniz yol parasını, buradan mazot parasını, oradaki nakliye parasını siz buradaki Anadolu topraklarına, Anadolu vatandaşına, çiftçisine verseniz burada size tarımın, daha önce yapmışlar çünkü tarımın en kralını üretirler, buğdayın en kralını üretir. Çiftçimizin, esnafımızın, sağlık personelimizin, eğitimcinin, herkesin çare olacağız çözümlerine. Onun için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizi kabul ettiğiniz için saygılarımı sunuyorum.